Bak sen bir otobüs şoförüsün.
Tamam.
on kişi aldın yola çıktın. İlk durakta beş kişi bindi. üç kişi indi.
İndi indi.
Heh, tamam mı? Devam edelim.
Tamam.
Bir sonraki durakta dört kişi bindi. üç kişi indi.
Tamam.
Tamam. Sonraki durakta sekiz kişi bindi. dört kişi indi.
Tamam.
Tamam. Otobüs şoförünün adı ne?
İndi bindi. <laughs> O zaman daha aklıma bir şey gelmiyor.
Soru kolay oldu.
<laughs> Abi çok tatlısın kardeşim benim. Bak soruyu bir daha sorayım mı?
Vallahi soru kolay.
Evet.
Vallahi kolay.
Valla. Ben Söyle kanka.
Orası söyle. Kameraya bak.
Sen ne dedin abi?
Cevabı söyle.
Sen sahibin kim dedin otobüs şoförü?
Sen bir otobüs şoförüsün dedim.
He.
Tamam.
Sahibin kim dedin otobüs şoförü?
Yo, sen bir otobüs şoförüsün dedim.
Ben yanlış anlamışım.
<laughs> Neydi senin cevabın neydi?
Ben dedim herhalde otobüs şoförü, şoförü kim de anladım
Yok. Otobüs şoförü. Bir daha sorayım.
ben. Sor abi.
Bak şimdi sen bir otobüs şoförüsün.
Tamam.
Tamam mı? İlk durakta on kişiyle yola çıktın. beş kişi indi. dört kişi bindi. Tamam.
Tamam.
Sonraki durakta beş kişi daha bindi. üç kişi daha indi. Okey mi? Bir sonraki durakta sekiz kişi bindi. dört kişi indi. Otobüs şoförünün adı ne?
Ben bulamadım onu. İndi bindi aklıma geldi. Başka bir şey yok.
Otobüs şoförünün adı. Otobüs şoförü büyük abi. Ben onu demek ben.
Ya işte kardeşim adın ne ya?
Ben onu dedim zaten daha.
Adın Hamit değil mi kardeşim senin? Otobüs şoförü sensin.
He.
Matematik hesabına niye girdin?
Ben tek matematiğe girdim. Biraz niye söylemedin sen bize?
<laughs>
Soruya bak. Ben, ben bak ilk başta bilmem onu soracaktım. Ben lafı anlamış anlamamışım yine bak.
Yok sen doğru anlamışsın.
Ben hiç anlamadım.
Ben lafı doğru yine anlamışım.
Hamit'in kafası.
Otobüs şoförünün adı ne kardeşim?
Ben Hamit diyecektim.
Hamit de bilir kafası karışık.
Ben bunu şoför bu diyecektim.
Otobüs şoförünün adı ne?
Hamit.
Hamit. <laughs> Adam adamın diyorsun.
Hamit.
Hamit bunu yayınlıyor.
Gel abi.